Hepinize sevgiler arkadaşlar. on iki on sekiz Ekim haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim şimdi. Ee, hafta genelinde haftaya damgasını vuran iki etkileşim ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Merkür ile geliyor. Merkür Retrosu başlıyor on dört Ekim tarihinde, dört Kasım'a kadar da sürecek arkadaşlar. Merkür Akrep Burcu'ndaydı içinde bulunduğumuz süreçte ve üç haftalık e, retro hareketini, bu seneki son retrosunu gerçekleştiriyor durumda. E, diğer etkileşimse on altı Ekim tarihinde Terazi Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Şimdi ne anlam ifade ediyor bunlar, hepsinin üzerinden geçelim. Bir kere Merkür Akrep Burcu'nda e, ilerlediği süreçle ilgili neler söylemiştik? E, Merkür Akrep Burcu'nda biraz daha hani derinlemesine stratejiler kurmakla alakalı e, misyonu aslında beraberinde getiriyordu. Merkür neticede bizim e, fikir ve düşüncelerimizi, zihnimizin nasıl çalıştığını gösteren gezegen. E, Akrep Burcu'ndayken de biraz daha gizlilik içerisinde işleri yürütmeye çalıştığı, biraz daha derinlemesine stratejiler kurduğu e, şekilde bizleri aslında yönlendiriyor. E, satranç oynamaya benzetmiştik hatırlarsanız. Yani hani sekiz on hamle sonrasını tahmin ederek ona göre stratejiler kurmak konusunda bize destek sağlıyor durumdaydı. Şimdi retro iken ne olacak? Ee, bir gezegen retro olduğu zamanlarda arkadaşlar dışarı yansıttığımız enerji aslında biraz daha içimize döner. Ee, Merkür retroları özellikle e, biraz daha içsel anlamda kendimizi sorguladığımız, ya işte karşıma niye böyle bir sıkıntı çıktı, nerede doğru yapıyorum, nerede yanlış yapıyorum, hani bunu nasıl düzeltebilirim, biraz daha kendimizi sorguladığımız, dışarıdan bakan birisinin gözüyle kendimizi değerlendirdiğimiz süreçlerdir. Dolayısıyla Merkür e, Akrep Burcu'nda retro olduğu dönemlerde de biraz içsel anlamda kendimizi sorgulayabileceğimiz, e, iletişimlerimizi biraz daha kendimizle kurmak isteyeceğimiz, biraz daha içsel ve duygusal hareket edeceğimiz bir döneme giriş yapıyoruz. Retro, Merkür Retrosu aslında çok kötü değil abi. Hiçbir retro kötü değil de Merkür Retrosu'nu da ben hani çok kötü bulmuyorum. Ee, işlerimizin yolunda gitmesi, kendimizi daha iyi ifade edebilmek, daha net gösterebilmek, daha başarılı şeylere imza atabilmekle ilgili nerelerde yanlış yapıyorsak retrolar zaten bunu önümüze çıkartıyor arkadaşlar. Diyor ki sen diyor bunu halledebilmek istiyorsan, bu işi hayata geçirebilmek istiyorsan önce bunları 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 çözmen lazım diyor. Retro zamanlarında önümüze gelen şeylerin e, bizi biraz rahatsız etmesi bundan. Çünkü daha önce çözmemişiz onu belli ki. E, tekrar böyle hortlamış, önümüze gelmiş. Dolayısıyla o retro döneminde artık onu çözersek bir sonraki retroda zaten tekrar karşımıza gelmeyecek. Böyle düşünürseniz belki biraz daha e, kabul edilebilir hale gelebilir Merkür Retrosu. E, bunun dışında klasik tabii ki retro hikayeleri, işte elektroniklerin bozulması, e, işte hani e, seyahatlerde bagajların kaybolması, rezervasyon problemlerinin ortaya çıkması, eski sevgililerin geri dönmesi, yanlış adama yanlış mesajı atmak, <clears throat> yönünde bir takım etkilerle karşılaşmak, işte bilgisayarın bozulması, yedeklemenin çökmesi vesaire gibi konular gene bu dönemde önümüze gelebilir. Diğer taraftan şöyle bir tüyo vereyim arkadaşlar. Geçtiğimiz sene iki bin on dokuz yılında Kasım ayında bir yirmi Kasım tarihleri arasında da Merkür yine Akrep Burcu'nda retro pozisyondaydı. O dönemi gözünüzün önüne getirirseniz orada sizde derinlemesine iz bırakmış bir takım meseleler varsa onları tekrar hortlaması durumu söz konusu olabilir. <clears throat> Akrep Burcu sizin adınız arkadaşlar. E, aşk, e, çocuklar e, ve hobilerinizi ifade eden alanınız. Küçük şans evi burası. Merkür'ün bu alanda retro yapacak olması bir kere bol bol eski sevgiliyi karşınıza getirecektir arkadaşlar. Uyudun mu mesajlarına karşılaşmaya hazırlanmanızda bence fayda var. E, diğer taraftan tabii ki hani çocuğunuzun gelişimi ve eğitimiyle alakalı daha öncesinde e, çözülmeyen bir takım sorunlar, meseleler, problemler varsa çocuğunuzun eğitimiyle alakalı biraz daha fazla efor sarf etmeniz gerekebilir. E, bir hobiniz varsa hayata geçirmek istediğiniz, üzerinde düşündüğünüz, e, buralarda hani neleri düzeltmem gerekiyor, e, nerelerde yanlış yapıyorum, bunu görebilmeniz e, yönünde de bence fayda sağlayacaktır Merkür Retrosu sizlere. E, diğer taraftan Merkür Retrosu olduğu zamanlarda yeni aşklara başlamak, yeni bir işte hobiniz varsa bunu hayata geçirmekle ilgili doğru bir zaman değildir arkadaşlar. Retronun bitmesini beklemek daha sağlıklı olacaktır. Özellikle eski sevgililere dönenler, hani ben bir fırsat daha vereyim diyorum. Verin. Ee, tabii ki elbette ki verin, değerlendirin. Ama daha öncesinde ne gibi problemler yaşamıştınız, bunları da çözmeye çalışarak bu fırsatları verin. Yoksa hiçbir işe yaramayacaktır. E, Terazi burcundaki yeni aydan bahsedelim. on altı Ekim'de kesinleşiyor arkadaşlar. E, Terazi burcu yeni ay aslında güzel bir yeni ay. Spica yıldızıyla kavuşum halinde ki Spica oldukça verimli, güçlü bir yıldız. Şan, şöhret, ün de getirir aslına bakarsanız. Fakat yeni ay zamanında Mars'ın ve Plüton'un yeni aya oldukça stresli etkileşimleri var. Yani yeni ay yeni başlangıçları destekler her zaman için ki terazi ilişkilerin burcudur. Hayatınızda şu an birisi varsa ve bir takım evlilik planları varsa bunların hayata geçmesiyle ilgili aslında çok verimli bir zamana giriyor durumdasınız. Hayatınızda birisi varsa belki çocuk sahibi olmakla alakalı verimli bir durumdasınız. Yani o evlilik konusu, ev kurma meseleleri biraz daha bu terazi yeni ayı döneminde ön plana çıkabilir. Diğer tarafta hani ben zaten evliyim, benim böyle gündemlerim yok diyen arkadaşlarımız daha iş, kariyer, kendi işini kurmakla alakalı çalışmalar ve çabaları biraz daha ön plana çıkartmak isteyebilirler. Bununla ilgili fırsatları yakalayabilecekleri bir dönem. Ancak tabii ki işte burada Mars'ın ve Plüton'un stresli etkileşimleri bu E, hayata geçirme konusunu, buradaki yeni başlangıcı, özellikle ev almak, ev satmak, ev taşımak, başka yere taşınmak, başka şehre taşınmak, başka bir muhite gitmekle ilgili olan gündemleri de beraberinde getirecektir terazi yeni ayı. Özellikle evlilik veya ortaklık meselelerini gerçekleştirerek bunu yapma e, gündemini e, hayata e, karşınıza çıkartacaktır diyelim. Bunu e, gerçekleştirebilmenizle ilgili biraz daha fazla efor sarf etmeniz gerektiğini gösteriyor aslında. Yani bu ortaklık e, olacaksa veya kariyerinizle, işinizle ilgili bir değişiklik olacaksa evdeki dengeyi, eşinizle alakalı olan konuyu iyi çözmeniz gerekiyor. Eşinizle e, işiniz arasındaki o e, belki fikir ayrılıklarını giderebilmekle ilgili daha nabza göre şerbet dökebilmek, karşınızdakilerin onayını ve onların hani fikirlerinin olumlu yöne dönmesi için biraz daha fazla efor sarf etmenize gerektirebilir arkadaşlar. E, kolay bir süreç değil. Bu başlangıç gerçekten sizin e, hayatta belki de yapmak istediğiniz, gerçekleştirmek durumunda kalacağınız bir durum. E, bunu hayata geçirebilmekle ilgili olarak da ikna etmeniz gereken kişiler varsa buralarda sinirlenmeden, sabırla, e, nabza göre şerbet dökerek, empati kurarak bunu gerçekleştirmeniz sizin için harika sonuçlar doğuracaktır. Böyle özetleyebilirim konuyu. Bunun dışında arkadaşlar hafta genelinde Ee, özellikle on iki Ekim e, Pazartesi günü biraz ön plana çıkıyor. Bundan da bahsetmek istiyorum. E, on iki Ekim Pazartesi günü Jüpiter ile Neptün arasındaki pozitif etkileşim kesinleşiyor arkadaşlar. Bu sene üçüncü kez gerçekleşiyor bu ve son kez gerçekleşiyor. Daha önceki iki tanesi, ilki yirmi Şubat'ta, diğeri de otuz Haziran'da, e, Haziran'daydı yanlış hatırlamıyorsam eğer. E, bununla ilgili söyleyeceğim şey şu. Şimdi normalde Jüpiter-Neptün pozitif etkileşimleri hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmekle ilgili finansal destek alabilmek anlamına geliyor. Jüpiter Oğlak Burcu'nda sizin evlilik, ortaklıklar, e, ikili ilişkiler konusunda e, aslında verimli e, olduğunuz bir döneme yansıtıyor. Ve Jüpiter bununla ilgili olarak kazançlı bir e, yönde sizi ilerletiyor. Neptün ise e, Balık burcunda ilgili alan, hani yurt dışı yabancı bağlantılı işler, eğitim konuları, hukuki meselelerin aslında yer aldığı alan. Dolayısıyla ikisi arasında pozitif etkileşim varsa aslında evlilik konusunda e, işte hani hayatınızda yeni bir başlangıç yapabilmek, halihazırda terazi yeni ayı da var. Aslında hani o finansal dengeyi ve kurguyu ayarlayabileceğiniz bir dönemi ifade ediyor. Diğer taraftan bir ortaklık meselesi varsa, kendi işinizi kurmakla ilgili bir şey varsa yurt dışından alabileceğiniz destekleri de gösterir. Fakat benim vurgulayacağım şey şu. Daha önceki iki etkileşim arkadaşlar yirmi Şubat ve otuz Haziran pandemi etkisinin oldukça yükselmeye başladığı dönemleri de aslında ifade ediyor. Çünkü Jüpiter dokunduğu gezegenin e, simgelediği konuları büyüten, genişleten bir etkiye de sahip.
E, Neptün de tabii ki sağlıksal konularla ilgili virütik etkileri de ifade eden bir gezegen. Dolayısıyla o virüsün yayılma hızı veya hani etki alanının genişlemesi yönünde de etki edebilir. Daha önceki iki örnek biraz böyle oldu. Dolayısıyla bence on iki Ekim haftası siz de bireysel olarak hani bu pandemi, virüs vesaire aldığınız tedbirleri biraz daha güçlendirmenizde bence fayda var. Hani takviyeler kullanıyorsanız belki onları biraz daha güçlendirebilirsiniz veya hani hijyen, maske vesaire gibi konulara ekstra özen göstermeniz gereken bir süreçte olduğumuzu ben hatırlatmış olayım. Hafta içinde ayrıca çünkü Güneş'in Mars'la, Plüton'la ve Satürn'le stresli etkileşimleri var. Güneş bizim fiziksel sağlığımızı da gösteren gezegenlerden bir tanesi. Astrolojinin üç kötücül gezegeniyle stresli etkileşim yapıyor olması sağlık anlamında biraz baskı altında olacağımızı gösteriyor. Dolayısıyla hali hazırda bir de Jüpiter, Neptün varken hafta başında bence sağlık konularının biraz daha ön planda olması gereken bir dönemde olduğumuzu söylemiş olayım. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.